Kısmi türev ve yönlü türev test soruları sekiz. Bu videomuzda kısmi türev konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Sin x artı iki y artı x çarpı y eksi y çarpı z eşittir sıfır denklemi z'yi x ve y bağımsız değişkenlerin bir fonksiyonu olarak tanımlıyor ise P P P noktasında z'nin y'ye göre kısmi türevini bulunuz demiş. Z'yi x ve y bağımsız değişkenlerinin bir fonksiyonu olarak tanımlıyor ise buradan biz z'yi yalnız bırakabiliriz. Z'yi yalnız bırakamasaydık kapalı fonksiyon türevi kullanacaktık. Implicit function derivative dediğimiz. Burada z'yi yalnız bırakabiliyoruz. Ona gerek yok. Z'yi yalnız bırakalım. Şu y z'yi bu tarafa alalım. Sin x artı iki y artı xy eşittir yz. Y'yi bölü olarak gönderelim. Z eşittir sin x artı iki y artı xy bölü y, y olacak. Bunu düzeltelim. Şimdi z'nin y'ye göre kısmi türevini alalım. Hem pay kısmında y'li hem payda kısmında y'li ifadeler var. Burada bölümün türevini uygulayacağız. Z'nin y'ye göre kısmi türevi. Payın türevi diyelim. Sin'in türevi cos x artı iki y çarpı içerisinin y'ye göre türevi iki. Artı xy'nin y'ye göre türevi x çarpı payda eksi payı olduğu gibi yazıyoruz. Sin x artı iki y artı xy çarpı paydanın türevi bir bölü paydanın karesi olacak. Şimdi x, y, z'lerin hepsinin yerine pi koyacağız. Ki z değişkenimiz yok zaten burada. X ve y yerlerine koyacağız. Başlayalım. Z'nin y'ye göre kısmi türevi. Burada x, pi, y, pi koyuyoruz. Burada kosinüs üç pi olur içerisi. Burada da iki ile çarpacağız onu. Artı pi çarpı bir de burada pi'miz var. Eksi burası sinüs üç pi artı pi kare. Pi pi koyuyoruz oraya. biri yazmaya gerek yok. Aşağıda da pi kare. Kosinüs üç pi'ye gelecek olursak üç pi'nin esas ölçüsü içindeki iki pi'yi atarız. Kosinüs pi'ye eşit olur. O da eksi bir olur. Aynı şey sin üç pi için de geçerli. O da sin pi olur ki sin pi sıfırdır. Bunun yerine eksi bir, bunun yerine sıfırı koyacak olursak. Burada Burası eksi bir olunca pi eksi ikiyi pi ile çarpacağız. Eksi iki pi artı pi kare. Buraya sıfır deyince eksi pi kare oldu orası. Böyle aşağıda da pi kare var. Bunlar birbirini götürdü. Eksi iki pi bölü pi kare kaldı. Birer pi sadeleştirirsek eksi iki bölü pi olarak cevabı bulmuş olacağız A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.